Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kripto Portalı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size Star Network isimli projeyi ve e, madencilik uygulamasını tanıtacağım arkadaşlar. E, bu yeni çıkan bir uygulama. Şu anda tokeni e, borsalarda listeli değil. E, listelenene kadar biriktirebileceğimiz kadar ücretsiz olarak biriktireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra listelendikten sonra da güzel değerlere ulaşırsa biriktirdiğimiz tokenleri satıp e, inşallah güzel paralar kazanacağız arkadaşlar. E, bu tarz uygulamalar bazen güzel yerlere gelebiliyor arkadaşlar. Ücretsiz olması da önemli. Herhangi bir yatırım yapmıyoruz. Herhangi bir ücret ödemiyoruz. Sadece uygulamayı kurup günlük olarak madencilik yapıyoruz arkadaşlar. Listelendikten sonra inşallah güzel değerler e, ederse güzel paralara satıp kazanç sağlayabileceğiz arkadaşlar. Hem Google Play'de hem de App Store'da bakın uygulaması. Bakın bu şekilde App Store'da da uygulaması mevcut. Ee, açıklama kısmına koyduğum linkten öncelikle uygulamayı indirip kayıt olmanız gerekecek arkadaşlar. Uygulama linkini açıklama kısmına koyacağım. Ee, Android cihazınız varsa Play Store'dan, Apple cihazınız varsa da App Store'dan uygulamayı indirebilirsiniz. Proje ile alakalı bakın e, star network nokta i o sitesinden detaylı bilgi alabilirsiniz. E, güzel kaliteli bir web sitesi yapmışlar. Uygulaması, uygulaması da açıkçası güzel. E, ben birkaç gündür kullanıyorum. Kendim test ediyorum. Zaten herhangi bir uygulamayı kendim test etmeden sizinle paylaşmıyorum. Burada bazı bilgiler mevcut. İsterseniz siteden detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Ben uygulama üzerinden aldığım ekran görüntülerinden şimdi devam edeceğim. Evet, ilk kurduğunuzda karşınıza bu şekilde bir ekran gelecek arkadaşlar. Buradan kaydol butonuna basarak kayıt işlemi yapmanız gerekiyor. Ardından karşınıza bu şekilde bir sayfa gelecek. Yönlendirme kodu yazacak. Bu kısma kripto portalı, e, kripto portali yazmanız gerekecek. E, çünkü herhangi bir yönlendirme kodu girmeden kayıt olmuyor arkadaşlar. Açıklamaya e, hangi kodu yazmanız gerektiğini de yine ben yazacağım arkadaşlar. Ardından bu şekilde bir ekran geliyor. Bu kısma e-postanızı, şifrenizi, tekrar şifrenizi yazıp devam edeceksiniz.
Sonra bir e, e-mailinize bir doğrulama maili gelecek. Bu maildeki doğrulama butonuna tıklayacaksınız arkadaşlar. Ardından da buradan e-posta doğrulaması yaptım butonuna tıklayacaksınız. Sonra bu şekilde bir sayfa gelecek. İsterseniz profil fotoğrafı ekleyebilirsiniz. Ekran adı ve kullanıcı adını yazıp onaylayacaksınız. Ve karşınıza bakın bu şekilde bir ekran gelecek. Ardından da bu şekilde bir ekran gelecek. Madenciye, madenciliğe başlamak için bakın şurada bir roket var. Bu roket butonuna e, görseline tıklamanız gerekecek. Tıkladıktan sonra zaten bakın şu hale gelecek ve madencilik başlayacak. E, bu şekilde Star Network'ten Star Token kazacağız arkadaşlar. Ekstradan kazanç e, hızımızı arttırabilmek için bakın burada iki tane alan var. E, güç çizgi çizelgesi ve terazi çizelgesi diye. Buradaki iki kısma da şimdi çizimlere tıklayacaksınız. E, buradan size e, ekstradan kazım hızları çıkacak. Bu şekilde de daha fazla kazanç elde edebileceksiniz arkadaşlar. Örnek olarak güç simgesine bakın, ben tıkladığımda şöyle bir ekran geliyor. Buradan Draw Now butonuna basıyoruz. Ve bana ekstradan yüzde bir kazanç e, kazım hızı çıkmış. Ardından da diğerine basıyoruz. Yani şuna, şu terazi çizine bastığımızda o da Libra diye açılıyor. Bakın şurada. Burada da bu sefer şu butona basıyoruz. Ben bastığımda bunda bir şey çıkmamış. E, bu şekilde ücretsiz olarak bunları da değerlendireceğiz arkadaşlar. Son olarak da biraz aşağı indiğinizde teklif duvarları diye bir alan var. Buna girdiğinizde burada çeşitli anketler vesaireler var. Bunları yaparak da ekstradan kazançlar sağlayabilirsiniz. Burada da Star Gold bakiyesi kazanacaksınız arkadaşlar. Gelecekte tabi bu Star Gold'ları e, bakın bu şekilde bin tane Star Gold'u bir U S D C yani bir dolar olarak çevirebilecekmişiz. Buradan isterseniz ekstra alanda kazanç sağlayabilirsiniz. Evet, uygulama bu şekilde. Gayet basit bir uygulama. E, arayüz olarak e, açıkçası ben beğendim. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Gelecekte ne olacağını bilemeyiz ama inşallah güzel yerlere gelirse güzel kazançlar elde edebiliriz arkadaşlar. E, ücretsiz olarak kurup denemenizi tavsiye ediyorum. Bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum.